Arkadaşlar merhaba. Salim Manav'ı çalışırken yakaladım. Sağ olsun kendisi de beni kırmadı. Teşekkür ediyorum. Birkaç tane transfer sorusu soracağız Salim Manav. Salim Bey, müsait misiniz acaba? Bir maniniz yoksa misafiriniz olabilir miyiz?
Vallahi Eyüp abi senden kurtuluş yok. Yani yine beni kandırmaya başardın. Normalde modum düşüktü. Bağlantı yapmayacaktım yani bugün.
Bu arada başın sağ olsun Salim.
Teşekkür ederim. Çok çok sağ ol.
Çok ciddi bir yakınını kaybetti. Allah rahmet eylesin.
Evet.
Sevgili Salim, şimdi ben Evander defterinin tam olarak kapanmadığına inanıyorum ama sen kapandı demişsin.
Yani
Bana da çok mesaj geldi. Sana göre Evander'de son durum nedir Salim?
ya ben şunu söyleyeyim. Hatta bugün Twitter'da bir arkadaşımız da mesaj düzeltiyorum. Twitter'da bir arkadaşımız da tweet atmıştı. Oradan benle ilgili olduğu için gözüme çarptı. Zannedersem diyor Salim Manav diyor Danimarka cephesinden diyor Evander konusunu öğreniyor. Çünkü ilk 11'de başlayacağını da söylemişti. Evet, hafta içerisinde hatırlarsın Benfica maçında ilk 11'de başlayacağını söylemiştim. İlk 11'de başladı. Bana Danimarka'dan gelen bilgi Evander konusunda Eyüp abi şu şekilde. Evander transferini Galatasaray yönetimi askıya aldı ve bunu hem oyuncuya hem de menajerine bildirdi. Bu saatten sonra ne olur, gelişmeler yaşanır mı bilmiyorum. Çünkü Çikildao Evander takasını da bana soranlar oldu. Ben bu konuyla ilgili bir bilgiye sahip değilim ama Mahmut Hoca mı dedi?
Onu Mahmut Alpaslan söyledi.
Mahmut Hoca da bugün Radyo Spor'da konuğumuzdu. Mahmut Hoca'yı da çok severim. Doğru olabilir ama bana bu konuda ulaşan bir bilgi yok. Mahmut Hoca'yı ben çok severim, saygı duyarım. Mahmut Hocam diyorsa mutlaka vardır bir şeyler ama Evander konusunda Galatasaray yönetimi şu an için bu transferi askıya aldı.
Evet. Peki Salim Manav, Umut Bozok, Trabzon ve Galatasaray'ın bir ilgisi olduğu söyleniyor. Ki bence Türkiye'ye gelecek, ya Trabzon olacak ya Galatasaray olacak. Senin bir bilgin var mı Umut Bozok'la ilgili?
Ya Umut Bozok'la ilgili ben şunu söyleyeyim. Umut Bozok Galatasaraylı. Umut Bozok'un Galatasaraylı olduğunu dünyada Galatasaray'la ve futbolla ilgilenen, Umut'u tanıyan herkes bilir. Ya bu transfer gerçekleşebilir mi? Gerçekleşebilir. Hem Galatasaray hem Trabzonspor olabiliri var. Ama yani şu aşamada Umut'la ilgili de net bir bilgiye sahip değilim. Çünkü oyuncuyla ilgili de devamlı haberler yer alıyor. Oyuncu diyor şu kadar miktar istedi. Ondan sonra Umut Bozok açıklama yapıyor. Abi gazetelere inanma, böyle değil bu durum tarzında. Görmüşsündür onu mutlaka. Bir takipçisine mesaj yazmıştı. Umut'la ilgili şunu söyleyeyim. Galatasaray hatırlarsın Halil Dervişoğlu'na teklif yaptı. Fakat Halil Dervişoğlu şu anda kadroda. Brentford'da devam ediyor. Halil'i Galatasaray dışında Hull City de istedi. Halil'le ilgili karar verilecek ama Halil transferi Galatasaray'a olumsuz sonuçlandı. Çünkü kiralık sıcak bakmıyor.
Sıcak bakmıyorlar ve 10 milyon euro bonservis istiyorlar değil mi Salim?
10 milyon euro da ciddi bir rakam.
Halil'in tarzı biraz farklı ama o bölgede yerli santrafor, yerli kuralını düşündüğümüzde, santraforları düşündüğümüzde bu noktada tercih edilebilir mi? Tercih edilebilir Umut Bozok'ta. Bunu söyleyebilirim ama şu an için net bir gelişme yok Umut'la ilgili.
Yağız Sabuncuoğlu Belotti haberi paylaştı Salim. Sen bu transfere ihtimal veriyor musun?
Ya Yağız'la da ben konuştum. Yağız aslında çıkmış olduğu bir yayında Belotti'yi soruyorlar. Galatasaray istedi fakat çok çok zor bir transfer diyor. Fakat ne yazık ki ülkemizde mesela Yağız da transfer haberciliğinde çok iyi bir kardeşimdir. Birebir de samimi olduğum insandır. Direkt dışarıda görüştüğüm bir insandır. Sen de biliyorsun, senle de samimidir. Bizler yani çıkmış olduğumuz space yayınlarında, radyo yayınlarında, burada olduğu gibi mesela sizin gibi bizim abilerimiz, dostlarımız var. Kıramıyoruz, yayınlara bağlanıyoruz. Bu yayınlarda söylemiş olduğumuz cümleler ne yazık ki sosyal
Değiştirilerek.
medyada paylaşılırken tık alması uğruna daha fazla RT, daha fazla beğeni için ne yazık ki değiştiriliyor. Böyle bir durum oluştuğunu düşünüyorum o konuyla ilgili. Belotti noktasında da Galatasaray'la ilgisi vardı Belotti'ye. Yani hani diyorlar ya Belotti ile ilgilenmedi Galatasaray, Kluivert'la ilgilenmedi. Galatasaray Belotti ile de ilgilendi, Kluivert'la da ilgilendi. İlla ki bu transfer süreci uzun bir süreç, durumu sorulmuştur. Belotti noktasında Belotti İtalya'dan ayrılmak istemiyor. Hanım İtalya'yı çok seviyor. Roma'nın bir ilgisi isteği vardı ama henüz netleşmedi. Galatasaray yani Belotti'yi getirmek istiyorsa çok yüksek maaş seviyelerine çıkmalı. 4-4,5 aralığında bir ücreti çıkmalı. Geçen yıl İtalya'da çok iyiydi.
Teşekkürler Salim. Peki Salim Manav, Victor Nelsson'ın satılacağını düşünüyor musun?
Düşünüyorum. Giresunspor maçından sonra ayrılacağını düşünüyorum.
Yerine Kaan Ayhan ismi yazılıyor. Andreas Hanche-Olsen konuşuluyor. Jason Denayer konuşuluyor. Sevgili
Olsen daha güçlü ihtimal. Çünkü Olsen'in menajeri Michut'un menajeriyle aynı. Özellikle bu noktada Michu'nun transfer sürecinden dolayı da Galatasaray'la ikili ilişkileri iyi. Yani bunun ihtimalini yüksek görüyorum. Nelsson konusuna gelince de yani Victor Nelsson Galatasaray'a geldi Kopenhag'dan. Yani geldiğinde kafalarda soru işareti vardı. Fakat Marcao ile birlikte Avrupa Ligi maçlarında iyi bir iş çıkardılar.
Seviye atladılar.
Seviye atladılar. Yani ben Sevilla'da başarılı olacağını düşünüyorum. Sevilla onun için uygun bir lig. Her ne kadar bu yoruma Umut Özat katılmıyor ama
Peki Galatasaray, Salim, Galatasaray iyi bir paraya satacak değil mi? Yani benim duyumum mesela 20 milyon.
ya mesela şu an için 17, 20, 21 bu rakamlar telaffuz ediliyor. Ben hep bu olaya ticaret gözüyle bakarım. 17 milyon euro değil mi? Örnek vereyim. 7'ye aldım. 7'ye aldığımda euro ne kadardı? Şu an ne kadar? Oradan bir karım var.
%30, %40 civarında. Doğru mu abi?
<clears throat> Doğru.
Hemen bakalım yani. Google amcaya soralım. Geçen sezon 2021 Ağustos
Ama yani şimdi 20 milyon, 25 milyon euro serbest kalma parası var. Ucuza da satmamak lazım. Salim yani. Euro prim yapsın.
Bak mesela ben baktım 2021 Ağustos 2021'de Euro 9 ile 10 civarındaymış. Google'a sorduk direkt. Google bize cevabını verdi. Oradan bir %40, %30, %40 demiştim. Oradan bir ciddi bir şey geldi. Rakam geldi. %100 hemen hemen. Oradan bir karım var. Doğru mu abi?
Doğru.
10 milyon da var. 17'yi aldın. 7'yi aldın, 17'ye sattın. 17 17'ye.
Sen 17'ye bile satabilir diyorsun yani.
Ya abi gitmek isteyeni tutamazsın. Dönüşünde performansı nasıl olacak soru işareti. Ya gitmek isteyen bu iş böyledir mesela. Birini sev, tamam mı? Kör kütük sarhoş ol. Mesela sevmişsindir Eyüp abi. Sen duygusal bir insansın. Birini sev. Ayrılmayı o kız kafasına koysun veya eşin kafasına koysun, tutamazsın.
Tutamadım. Doğru.
Ayrılmak isteyeni tutamazsın. Yani beyinde bitirmişse işi göndereceksin. Maddi olarak futbolcudan ne elde edersen kârdır. 17, 18, 20 ne varsa.
Peki Kaan Ayhan'ın gelme ihtimali nedir Salim?
Kaan Ayhan'ın gelme ihtimali nedir? Geçen sezon Galatasaray Kaan Ayhan'la anlaşmıştı fakat kulübünü çözemedi. Burada her şey kulübünde bitiyor. Ben Kaan Ayhan'ın da gelmek istediğini düşünüyorum. Özellikle Kaan'ın Almanya'ya dönme gibi bir isteği vardı. Schalke'ye transferi direkten döndü. Türkiye ve Almanya'ya oyuncu sıcak bakıyor. Fakat Kaan Ayhan bilmiyorum yani. Kaan Ayhan'la ilgili de yani sen beğeniyor musun Kaan Ayhan'ı?
Ya Kaan Ayhan 8 artı 3 kuralında değerli ama 8 artı 3 kuralı olmazsa alacağım bir oyuncu olmaz yani benim.
Teşekkürler.
Becir Omeragic, son olarak sana onu sorayım.
Duymadım.
O da Galatasaray'a çok yazılıp çiziliyor. Peki Salim, seni başarılı transfer haberlerinden dolayı tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Çok çok sağ ol.
Gerçekten her yıl büyüyorsun.
Yani estağfurullah abi.
Yok öyle öyle. Dijital medya.
Namımızın büyüklüğü dostlarımızın büyüklüğündendir.
<laughs>
Kurtlar Vadisi <laughs> 58.
Peki.
bölüm.
Arkadaşlar Salim Manav cidden çok habercilik noktasında çok başarılı oldu.
Çok teşekkürler abi.
Radyoculuğu da çok iyi.
Eyvallah abi.
Kendisini başarıyla, beğeniyle takip ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ağzına sağlık.
Twitter'da ve Instagram'da takip etsinler. Orada oğlum maç.
Evet, Salim Manav Twitter adresi. Salim Manav'ın Twitter adresi Salim Manav. <laughs> Var ya.
Aynen.
Sinan Engin'in tweet.
Onlara mesela şey yapmıştım ya vakti zamanında. Twitter, Instagram.
Hepsinde mavi tik var değil mi?
Aynen onlar onaylattık. Onlar ismimizi aldık. TikTok'ta açtığımda benim adıma açılan bir hesap vardı. Normalde TikTok'u çok fazla sevmiyorum. Arkadaş demişti. Olsun falan vesaire diye. Sevdiğim bir uygulama değil.
TikTok'a sakın girme. Niye biliyor musun?
Niye abi?
Musa Yıldız var orada.
Ciddi misin?
<laughs> Güzel.
O kadar el ayağa düştü ha.
<laughs> <laughs> TikTok.
<laughs> Musa abiye de selam olsun.
Peki ağzına sağlık Salim. Görüşürüz.
Görüşürüz abi.